Selamlar, Teknoloji Odası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere Nintendo Switch'imizi ban yemeden nasıl koruyabiliriz? Cihazı banlanmadan internete rahat rahat nasıl girebiliriz? Bunu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle bu işlemi sorunsuz bir şekilde yapabilmeniz için benim 26 Nisan'da paylaştığım 10.0.1 OFW, 0.12.0 CFW ve HPG Shop sorunsuz kurulum rehberimdeki adımları birebir yapmanız gerekiyor. Yani cihazınız 10.0.1 sürümünde olacak. Custom firmware'iniz 0.12 sürümünde olacak. HPG Shop'u kurup kurmamak size kalmış. Hiç problem değil. Ama bu ikisinin aktif olarak çalışması lazım. Bunun üzerine olacak rehber çünkü. Zaten çok basit bir işlem. Çok uzun sürmeyecek. Incognito diye bir programcık var aslında. Bunu cihazı açarken NAND'a yazı yazmayı engelliyorsunuz. Yani en basit şekilde açılımı bu. Bunu araştırırken farklı bir yol buldum. Müthiş kolay bir şey. Bu sürüme güncellenmiş switchlerinizi çok rahat bir şekilde internetten ban yemesini engelleyebilirsiniz. Ha şu var. %100 değil. Yani ben size %100 cihazınız ban yemez diye bir şey söylemiyorum. Risk her zaman var. Ama bununla riski minimuma çekiyorsunuz. Eğer cihazınız yine de ban yerse sorumlusu ben değilim. Risk tamamıyla sizin. Öncelikle ne yapacağımızı söyleyeyim. Switch'i kapatıp SD kartı bilgisayarımıza takıyoruz. SD kartımız burada. Buradan exosfer.ini dosyasını SD kartımızdaki dosyayı açıyoruz. Şöyle aşağı doğru indirdiğimiz zaman burada iki tane satır var. Sistem MMC ve EMU MMC. Bu EMU MMC default 1 olarak geliyor. Varsayılan 1 olarak geliyor. Biz sistem MMC'yi de 1 yapıyoruz. Kaydediyoruz. EMU MMC kullananlar için zaten bu geliyor otomatik olarak. Ama ben kullanmadığım için hiçbir rehberimde de EMU MMC ile nasıl yapıldığını göstermediğim için size sistem MMC olduğunu varsayarak anlatıyorum. Aynı işlem EMU MMC için de geçerli. Onda zaten varsayılan olarak 1 geliyor. Sistem MMC'yi sıfırdaki 1 yapıyoruz. Dosyayı kaydediyoruz. SD kartı bilgisayarımızdan çıkartıp switch'imize takıyoruz. Switch'i normal bir şekilde nasıl custom firmware yaptığımızda Tegra RCM ile ya da RCM loader'ınızda bu payload.bin dosyasını seçerek çalıştırıyorsak aynı o şekilde tekrar çalıştırıyoruz. Switch'i çalıştırdıktan sonra da Şu şekilde size göstereyim. Ayarlara giriyoruz. Buradan en aşağıda sisteme giriyoruz. Yavaş yavaş aşağı doğru inelim. Serial number sekmesi var. Girdiğiniz zaman bakın konsolumuzun seri numarası. Artık tamamıyla blokeli. Hiçbir şekilde Nintendo tarafından bulunamayacağı iddia ediliyor. Açıkçası benim cihazım banlı zaten. O yüzden o konuda bir şey söyleyemiyorum size. Eğer bansız bir cihazda bunu deneyip de sonucu paylaşırsanız ben de öğrenmiş olurum. Mesela ben Nintendo eShop'a hala giremiyorum. Diyor ki sizin cihazınız banlanmıştır. O nedenle ne yazık ki giremezsiniz. Banlı olmayan bir cihazda deneyip sonucu benimle paylaşırsanız ben de çok sevinirim. Öğrenmiş olurum. Diğer kişilere de faydalı olmuş olur. Bu arada videoyu saat gece 2'de çekiyorum size. O yüzden <laughs> yorgunum sahuru beklerken. Böyle birazcık elimde tutarak çekiyorum telefonla. Artık idare edin. Çok büyük bir rehber değil zaten. Umarım faydalı bir rehber olmuştur. Videoyu beğendiyseniz zaten YouTube üzerinden de takip ediyorsunuzdur bir şekilde. Videoyu da beğenirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.